St. Barnabas Kilisesi'ndeyiz. Bu Salamis Antik Kenti'nde kendisi doğmuş. Daha sonra Kudüs'e gidip eğitim almış. Ve daha sonrasında Hristiyanlığı yaymak için buraya gelmiş. Şuradan daha iyi gösterebiliriz diye dışarı çıktım. Aslında dışı daha görkemli. Mezarının da burada olduğunu söylüyorlar. Kemikleri burada bulunmuş. Bunun üzerine zengin bir Rum hanımefendi burası yapılsın diye sanırım özel bir bağışta bulunmuş. Ve adına bu tapınak yapılmış. İçerisi de şu şekilde. İçi çok görkemli değil.
Hmm.
Çok tatlı bir bebiş. Aşağıda da mezarı var. Ama çok kalabalık. Bir dakika. Bu da Barnabas'ın mezarının olduğu yer.
Gereken dua edin.
Ups, pardon. Bu nedir?
Ben şunu çekeyim.
Can't see daddy missing. Daddy Paul.
Niye yapacağım?
Then what you should be doing is you